Selam, Kanka TV'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber resimde gizli olan hayvanı bulma oyunu oynayacağız. Güzel yorumlarınız benim için çok değerli. Artık her videonun başında rastgele 8 güzel yorumu göstereceğim. Senin de ismin videoda gözüksün istiyorsan beğenmeyi, yorumlara kanka yazmayı ve abone olmayı unutma. Bu oyunda toplam 30 soru var ve her doğru soru 1 puan değerinde. Video sonunda kaç puan aldığını yazan tüm yorumlara kalp bırakacağım. Hazırsanız başlayalım. Birinci soru. Sence bu resimde hangi hayvan gizli? Evet, bu bir ahtapot, gizlenme ustası. İkinci soru. Peki bu hangi hayvan olabilir? Evet, doğru bildim, bu bir kaplan. Üçüncü soru. Bunu da bulabilir misin? Evet, bu da bir fil. Karadaki en büyük hayvan. Sana basit bir soru. Sence bir daha hiç dondurma yememek mi yoksa videoyu beğenmek mi? Beğenen herkese çok teşekkürler. Dördüncü soru. Bu resimde hangi hayvan gizli? Evet, bu bir balina. Dünyadaki en büyük hayvan. Beşinci soru. Peki sence bu nedir? Evet, bu bir timsah ama çoğunuz bunu dinozor sandınız değil mi? Altıncı soru. Haydi bunu da tahmin etmeye çalış. Doğru, bu sevimli bir kedi. Farklı olan kediyi bulabilir misin? Evet, bu kedinin ağzı açık. Yedinci soru. Peki kutuplarda yaşayan bu hayvan ne? Doğru, bu bir kutup ayısı. Sekizinci soru. Ormanlarda yaşayan bu yırtıcı ne olabilir? Evet, bu bir kurt. Çok güzel bir hayvan. Dokuzuncu soru. Bunu da bulursan helal olsun.
Bu bir kanguru. Avustralya'da yaşar. Peki bu emojilerle anlatılan hayvan ne sence? Evet, bu bir çöl tilkisi. Kocaman kulaklarıyla çok iyi duyar. 10. soru. Denizlerde yaşayan bu hayvan ne olabilir? Bu bir deniz anası. Dikkat et, çok zehirli olabilir. 11. soru. Bu resimde gizli olan hayvan sence ne olabilir? Evet, bu bir köpek balığı. Denizlerin avcısı. Haydi farklı olanı süre bitmeden bulmaya çalış. İşte farklı olan burada. 12. soru. Bu çöl resminde hangi hayvan gizli olabilir? Evet, bu bir yılan. Görürsen sakın yaklaşma. 13. soru. Bu kolay bir soru. Evet, bu insanın dostu köpek. 14. soru. Bu resimdeki gizli hayvan ne sence? Evet, bu bir su aygırı. Afrika'nın en tehlikeli hayvanı. Peki sen su aygırıyla savaşmak mı isterdin? Yoksa kanala abone olmak mı? Tabii ki de abone olmak. Su aygırına güç yetmez. 15. soru. Bu resimde gizli olan hayvan ne sence? Evet, bu bir panda. Bambu yemeyi çok sever. Haydi emojilerle anlatılan hayvanı bulmaya çalış. Doğru, bu bir elektrik balığı. Bir fili bile çarpabilir. 16. soru. Bu güzel hayvan sence ne olabilir? Evet, bu bir aslan. Ormanların kralı. 17. soru. Peki bu parkta hangi hayvan gizlenmiş?
Bu bir sincap. Fındık yemeyi çok sever. 18. soru. Bunu da bulabilir misin? Doğru, bu bir deniz atı. Tebrikler. 19. soru. Bu çiçek bahçesinde hangi hayvan olabilir? Evet, bu bir arı. Çiçekleri gezmeyi çok sever. 20. soru. Peki sence bu hangi hayvan olabilir? Evet, bu bir flamingo. Pembe güzel bir kuş. 21. soru. Bu resimdeki gizli hayvan ne sence? Bu bir kartal. Mükemmel bir avcı. 22. soru. Peki bu taşlar hangi hayvana benzemiş? Doğru, bu bir kirpi. Fazla yaklaşmayın bence. 23. soru. Bu oldukça zor bir resim. Evet, bu bir koala. Bulduysan helal olsun. 24. soru. Peki sence bu ne olabilir? Evet, bir karga. Çok zeki bir kuş türü. 25. soru. Bu oldukça kolay bir resim bence. Evet, bu bir yunus balığı. Çok oyuncudurlar. 26. soru. Buradaki hayvan ne olabilir? Evet, bu bir at. Çok hızlı bir hayvan. Emojilerle anlatılan hayvan ne sence? Evet, bu sinek kuşu. En küçük kuş türü. 27. soru. Soğuğu çok seven bu hayvan ne olabilir?
Bir penguen çok şiddetli soğuklara bile dayanabilir. 28. soru. Bu resimde hangi hayvanı görüyorsun? Evet, bu bir ayı. Sanki yeni uykudan uyanmış gibi. Emojilerle anlatılan bu hayvanı biliyor musun? Evet, bu bir kılıç balığı.
Gizli renkli kutularda Kanka TV'de var bir bilmece.
29. soru.
Bil bakalım nedir bu işaretler?
Bu resimdeki hayvanı tanıyabildin mi?
Zeka oyunlarıyla geçen keyifli saatler. Emoji dünyasında hep bilmeceler.
Evet, bu bir tavuk, çiftlik hayvanı.
Eğlencenin adresi Kanka TV'de hep bilmeceler, bilmeceler, bilmeceler.
30. soru. Peki bu ormandaki hayvan ne olabilir?
Bil bakalım nedir bu işaretler? Zeka oyunlarıyla geçen keyifli saatler.
Evet, bu bir papağan. Sesleri taklit edebilir.
Emoji dünyasında hep bilmeceler.
İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi, topladığınız puanları güzel yorumlarınızla beraber yazmayı ve abone olmayı unutmayın.
Eğlencenin adresi Kanka TV'de hep bilmeceler.
Sizleri seviyorum.
Harfler düşer ekranda parlayan, sorular sorar cevabı arayan, renkli karelerde saklı sırlar, Kanka TV'de hep aranan bulmacalar.
Diğer videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.